Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Kabaklarımızı yıkadık, hazırladık. Evde soyacak varsa soyacak, yoksa çatalla şöyle bir çizik atıyoruz. Kabakları doğrarken çok fazla iri doğramayacağız. Bu yemeğin özelliği o. Bir de şöyle göstereyim. Eğer sizi kabağın çekirdeği çok rahatsız ediyorsa çekirdek sizi rahatsız etmiyorsa hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bazen kabaklar çok çekirdekli oluyor. Onlar da yapabilirsiniz. Normal kabakta yapmanıza gerek yok. Kabaklarımız hazır. Şimdi sıra geldi diğer malzemeyi doğramaya. Bu yemekte yeşil biber kullanmayacağım. Kabağın kendi rengi yeşil. Biberin rengi yeşil. Güzel bir görüntüsü olmuyor. Bir de kabakla yeşil biberin lezzeti birbirini tamamlamıyor. Bir tane biber kapya kullanacağım. İki tane domates kullanacağım. Domatesleri de soymadan kullanıyorum. Kabuk atmayacak. Onun da tekniği var. Kabuğu atmamasının da tekniği var. Yemeği pişirirken onu da göstereceğim. İstediğin kadar pişir. Domateslerin üstünden kabuğu sıyrılmaz. Hemen bir tane de orta boy soğan doğrayalım. Arkadaşlar yemekte lezzet çok önemli. Hemen bir tane de sarımsak atıyorum içine. Sarımsağı daha sonra da kullanacağız. Sosunu da kullanacağız. Malzememiz bu kadar. Etsiz güzel bir diyet yemeği olacak. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Yemeğimizi pişirecek kadar bir yağ ilave ediyoruz. Yarım fincan civarında. Hafiften bir yağın ısınmasını bekliyoruz. Yağımız ısındı, hemen soğan ilave ediyoruz. Soğanlarımızı iyice bir kavuracağız. Kavuracağız ki şekerini dışına atacak. En çok sorulan soru usta ocak yüksek ateşte mi, kısık ateşte mi? Orta ateşte olsun. Yakmadığınız sürece yüksek ateşte de olabilir. Başında duracaksanız. Hemen ben yüksek ateş aldım. Ayrılmayacağım soğan kavrulana kadar. Soğanımız kavruldu. Şöyle bir gösterelim. Rengini atmaya başladı. Ortalama bir dakika daha kavuracağım ben bunu. Tam istediğim lezzete gelsin, şekerini atsın. Yoksa istediğimiz gibi bir sonuç elde edemeyiz. Soğanımız kavruldu. Şöyle gösterelim. Hemen içine bir tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. Bu yemek susuz olacağından dolayı çok fazla salça katmayacağız. Suyu çok az olacak. Salçayı da iyice bir kavuralım. Çiğ kokusu bir gitsin. Arkadaşlar bunlar ev yemekleri, Anadolu yemekleri.
Bu tarifleri iyi izleyin, iyi dinleyin. Salçayı da iyice kavurduk. Tam bu aşamada domatesini ilave ediyoruz. İçinde bir tane de kırmızı biber var. Daha önce de söyledim, yeşil biber buna yakışmaz. Şöyle bir de kırmızı biberle çevirelim, domatesle çevirelim. Her tarafına salçayı değdirdik. Biberin, domatesin kabağını döküyoruz. En önemli püf nokta burada. İyice bir karıştıracağız. Kabağın her tarafına salça değecek. Bunda suyu da çok az kullanacağız. İçinde bir kaşık su ya var ya yok olacak. Onun için de arada karıştıracağız. Salçayı da her tarafına değdirdik. Şimdi baharatını atacağız. Daha sonra buna baharat vermek zor olur. Yarım çay kaşığı kimyon. Tuzu az atalım. İçinde yemeğin fazla göründüğü sizi aldatmasın. Bir çay kaşığı tuz. Tabi siz yeteri kadar atın, göz kararı. Karabiber bir çay kaşığı. Acıyı seviyorsanız pul biber atın 2 çay kaşığı. Ben acıyı sevdiğim için 2 çay kaşığı attım. Baharatları da iyice bir yedirdik. Burada bir su bardağı soğuk suyumuz var. Hemen soğuk suyumuzu da ilave ediyoruz. Daha fazla su vermeyeceğiz. Şöyle baktığın zaman dibinde su görünmüyor bile. Suyu o kadar az verdim. Piştikçe içindeki sebzeler suyunu salacak. İstediğimiz lezzete gelecek. Onun için de ne yapacağız? Kapağını kapatacağız. Altını kısacağız. Şöyle altını da göstereyim. Bu ayarda yavaş yavaş kaynamasını bekleyeceğiz. Hemen yemeği gösterelim şöyle. Suyu yüzüne doğru çıkmaya başlamış. Onun için suyu az atın dedim. Biraz sonra çökecek. İçinde hiçbir şey kalmayacak. Şöyle bir karıştırıyoruz. Her tarafı eşit pişsin. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Tamamen içinde kaybolacak. Suyu üstünü kapatacak. İçine çökecek. Ondan sonraki aşamayı göstereceğim. Yemeğimizi bir gösterelim. İçinde su var gibi görünüyor. Bu sizi yanıltmasın. İçindeki sadece buhar. Ara ara ben bunu karıştırdım. Şöyle dibine baktığınız zaman hiç suyu yok. Yemeğimizi kapatıyoruz. Ortalama 5 dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra sosunu yapacağız. Şöyle bir Anadolu yemeğini, ev yemeğini bir gösterelim. Dibinde 1 gram su yok. Biraz soğusun. Soğurken de biz ne yapacağız? Sosunu yapacağız. Yemeğimizi kesmesin birdenbire. Bir diş sarımsak. Az bir tuz. Bunu önce bir döveceğiz.
Arkadaşlar tuz sarımsağımızı su gibi yaptı. Şöyle bir gösterelim. Daha çabuk dövülmesini sağlar. Her tarafını işlediğinden dolayı kaç kişiyse ona göre yoğurt hazırlayabilirsiniz. Şöyle 2 yemek kaşığı da bir yoğurt atalım. Kişi başı yoğurt hesaplanırken de 100 gramdan aşağı hesaplanmaz. 100 gramdan aşağı yaparsanız yemeğinizde yoğurt yetmez. Bu değişmez kural. Bu tür yemeklerde yoğurtla yemeği buluştururken özellikle yemeğin soğumasına dikkat edin. Biraz soğuk olsun. Ya da yoğurdu ortam sıcaklığında bir hafiften bir ılımasını bekleyin. Sıcakla soğuğu birden buluşturmayın. Yemeğin lezzetini kaçırırsınız. Dereotumuz var. Bu yemeğin olmazsa olmazı dereotu. Yemeğin can damarı diyebiliriz. Şöyle dereotunu da bir serpelim. Kenarlara doğru da serpelim. Tabağımız bir kirlensin. Özellikle tabağın kenarlarına da serpiyorum. Görüntü daha güzel olsun diye. Her zaman söylediğim gibi elinde ne malzeme varsa ondan çok güzel yemekler yapabilirsin. Çok güzel sunumlar yapabilirsin. Hiç kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Hiç yemek yapmayı bilmeyen bile Ahmet Şef'in mutfağı yazsın. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı, ev yemekleri, Anadolu yemekleri hiçbiri fark etmez. Her türlü yemeği bulabilir. Yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.